Sakarya Karasu'da hazır bitmiş bir şekilde müstakil prefabrik ev, güneş enerjisi, tel örgülerle etrafı kapalı, limon ağaçları, mandalina ağaçları, su fiskelerine varana kadar yapılmış bir şekilde. Burada bir küçük bir terası var. Salıncağını koymuşlar. Burada çok geniş bir bahçe kullanım alanı mevcut. Gördüğünüz gibi isterseniz buraya bir havuz, şuraya bir çardak, kış bahçesi, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Size bağlı olan bir şey. Ev prefabrik yapıdır. Gördüğünüz gibi 100 metre belki daha üstü olabilir. Genişlik açısı. Evet, burada bir teras tarzı bir yer var. İsterseniz cam balkonla kapatabilirsiniz. Kapı girişi. Burada geniş bir holü var. Hemen burada geniş bir mutfağı mevcut. Devam ediyoruz. Burada bir oda. Burada bir odası daha mevcut. Alaturka tuvalet. Burada tuvalet banyo. Burada bir yatak odası mevcut. Büyük, geniş. Burada büyük bir salonu mevcut. Sobayı koymuşlar. Siz soba yerine isterseniz şömine koyabiliriz o köşeye. Yine soba tarzında. Görsel olarak da çok farklı bir görüntüye sahip olur. Geniş bir alana mevcut. İster sıfırdan bu şekilde yapabiliriz. İsterseniz hazır bir şekilde de alabilirsiniz. Sakarya Karasu, Mevlana Emlak.